Efendim, İzmir'e Dair Televizyonu'ndan hepinize merhaba. Uzun zamandan beri beraber değildik. Çünkü araya iş, güç, hastalık, sağlık, işte bildiğiniz durumlar girdi ama biz 2022'yi herhangi bir program yapmadan, Haluk'un defterinde yeni bir sayfa açmadan elbette bitiremezdik. Bugün sözü fazla uzatmadan hemen konuğumuza getirmek istiyorum. Bugün çok değerli bir konuğumuz var. Arkadaşım, yoldaşım, hem iş hem hayat adına ortaklaşa çok şeyler ürettiğimiz Yüksel Ünal bizimle. Yüksel'i tanımayan varsa yanındakine sorsun. Zaten siz görür görmez tanıdınız. Yüksel'cim hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum hocam.
2022'yi onca bireysel, toplumsal, ülkesel ya da işte yeryüzü, küresel anlamda pek çok sıkıntıyla, işte pandemisinden tut da ekonomik, toplumsal sıkıntılara, başımıza gelen onca derde rağmen tükettik gittik. Kimin de o zaman insanda iz bırakmaz diye o şair arkadaşla konuşmak isterdim. İz bırakıyor mu bırakmıyor mu gelsin cebimize, ruhumuza, moralimize baksın. Ama biz yine de asıl olan hayattır ve Che Guevara'nın dediği gibi gülmek devrimci bir eylemdir diyerek seni hem burada konuk etmekten hem de beraber bir iş daha yapmaktan dolayı onur doluyum. Hoş geldin tekrar.
Hoş buldum hocam. Çok teşekkür ediyorum. Bu mutluluk bana ait.
Sağ olasın. Nasıl gidiyor yaşam? Neler yapıyorsun? Ya da şöyle söyleyelim mi? Yani bizim işte malum diziden tut da diğer senin, onlardan bahsedeceğiz biraz sonra, diğer işlerine kadar bizim yaşamımızda bir Yüksel Ünal var. Hele hele Yüksel Ünal'ın İzmir'de yaşıyor olması bize kent olarak da ayrıca sevinç veriyor.
Evet.
Ama Yüksel Ünal nereden geliyor? Nereye gidiyor? Say kimlerdensin? Ne yaparsın? Ne edersin? Söz senin.
Ya bu hani nasılsın sorusuna bu aralar verdiğim yanıt hep şey, dünyanın hali gibiyim diyorum. Ben gülerken komşum ağlıyor. Ne kadar mutlu olabilirim ki? Yani hepimizin mutlu olmadığı bir yerde mutlu olmanın da bir anlamı yok. İşte çağrıştığı için söylüyorum. Hakikaten zaman insanda iz bırakır mı, bırakmaz mı? Bilmiyorum ama yani aynaya bakınca <laughs> anlıyorum zamanın bende bıraktığı izi.
Ya bunu bana bakarak söylemen yalnız hiç hoş değil yani.
Şu an hocam size bakıp da aynaya baktığımı düşünmek benim için çok <laughs> kibirli bir cümle olur.
Aynı yani. <laughs>
Yani <laughs> ama aslında ilgilenmem gereken konunun zamanda bir iz bırakmak olduğunu anladım. Yani zamanın bende bıraktığı iz zamana ilgilendiren bir şey olsun. Ben çok oralı olmamaya çalışacağım yani çünkü elimden bir şey gelmiyor. Ama elimden gelen herhalde zamanda bir iz bırakmaya çalışmak.
Şimdi nereden geldim, nereye gidiyorum sorusu da genelde nereden geliyorsun dediklerinde galiba Adem'le Havva'dan diyorum ama aynaya baktıkça inanasım gelmiyor. <laughs> Ya böyle
Adem'le Havva'dan başlarsak gideceğimiz yer konusunda pek fazla ha yani.
doğru doğru zaten Yıldız Tilbe bu konuda gereken yorum yaptı. Ne dedi? Kendimden çıktım yola, bir yere varamadım diyor. <laughs> Bence çok güzel bir cümle. Ben de öyle kendimden yola çıkarsam bir yere varamayacağımı biliyorum. Ama nereden geldim? İşte Almanya'dan geldim aslında. Almanya'da doğdum, büyüdüm. Doğup büyümüşüm daha doğrusu. Sanki kendim başarmışım gibi bunu. 9 yaşında elimden tutup beni Türkiye'ye getirdiler.
Evet.
Sonra işte Türkçe'ye merak sardım. Çünkü alay ediyorlardı Türkçe bilmediğim için. Ben de onlara inat olsun diye iyice Türkçe <laughs> öğrenmeye çalışırken tadını kaçırdım galiba. Oyunculuk yapmaya başladım ilkokul 4'ten itibaren. Hiç bırakmadım hayatı. Daha doğrusu o beni bırakmadı. Benim bırakmamam kibirli bir cümle olur. Sağ olsun tiyatro beni hiç bırakmadı. Hep çağırdı. Davetkar bir duruşu vardı bana karşı tiyatronun. Bugüne kadar gelindi işte ilk televizyon dizisi Yol Arkadaşım'dı.
Hı hı.
2008-2007 idi galiba, öyle hatırlıyorum. Sonra o diziden sonra işte ilk Muhteşem Yüzyıl, ondan sonraki dizi. Muhteşem Yüzyıl'la bayağı bir tanındım. Bu çok eğlenceli ve güzel bir şey. Yani insan çok mutlu oluyor. Yolda doğru yürütüyor insanı. <laughs>
Düşünsene, sözünü kesmek gibi olmasın. Ağalık sistemine benim kadar karşı çıkan biri olmasın ama ağanın bu kadar şeker halini sevmeyip de ne yapacaksın?
Ya çok teşekkür ederim. O yani <laughs> füsunkar bir adamdı yani. <laughs> Büyüleyici bir tarafı vardı Şeker Ağa'nın.
Evet, kesin.
En azından iktidar talep eden bir ağa olmadığı için herhalde sempatik geliyordu. Muhteşem Yüzyıl'dan sonra işte başka projeler, hala devam eden projeler. Böyle böyle gelindi bu noktaya. Ve işte rakamlara bölmediğin zaman hayatı, yani o duvardaki takvimi çıkarıp artık göç eden leyleğe bakarak hayatı tayin etmeye başladığın anda hayatın bir bütün olduğunu ve bu bütünlüğün içerisinde sağa sola koştuğunu anlıyorsun. Burada olmak güzel artık galiba yaşımla da ilgili bir şey. Hani bardağın dolu tarafına bak, boş tarafına bak. Ben bardağı çok seviyorum ya, dolu boş artık ona bakmıyorum ya. Bir bardak var.
Hı hı.
Takılıyoruz beraber.
Şimdi yani bu senin <clears throat> ya da işlerin getirdiği doğal bir sonuç. Yani Yüksel Ünal deyince hele hele ben bu konuda çok şanslı bir insanım. Yani seninle oturup konuşunca mutlaka hep yüzünde bir gülücükle yaşarsın senin yanında insan. Yani bu senin hem kalbinin hem yüzünün hem de ruhunun dünyaya bakışının güzelliği.
Yani ne mutlu bana da.
Buradan yani böyle birincisi salt bu yani gülmece, mizah özelinde mi kendini özetliyorsun? Yoksa bu işlerin getirdiği bir şey mi? Yoksa oyunculukta böylesine bir kategori olup olmaması bir handikap mıdır? Yoksa böyle bir şeylere bulaşmamalı mı? Sen kendini şu anda bir Yüksel Ünal imajı doğrultusunda nasıl değerlendiriyorsun ve bu yolculuk nasıl gidiyor?
Bir kere komediye inanan bir insanım. Gülmeceye inanan bir insanım. Fakat biliyorum ki salt gülmekten bahsetmiyorum. Yani bu hayvanca gülmeden bahsetmiyorum. Buradaki hayvanca kabalık anlamında değil. <coughs> Affedersiniz.
Güdülerdi.
Evet. Yani içinde vicdan da olan bir şeyden bahsediyorum.
Tabii. Hı hı.
Aslında Henri Bergson'du değil mi hocam? Yani Gülmenin kitabını yazan.
Hı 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 hı.
Diyor ki gülmek için en ihtiyacımız olmayan şey o an için bir anlık vicdan galiba. Hani çok çünkü düşen bir adama ya da arkadaşınız yanınızda düşüyor mesela <laughs> oğlum düştüm falan derken sonra ciddi bir şekilde onu yerinden kaldırmaya çalışıyoruz ya. Ama bir an bütün duyguların yok olduğu. Fakat benim içine almak istediğim şey gülmenin aslında çok derinlikli bir yerde durduğunu görmeye çalışıyorum ve orada görüyorum da. Örnek veriyorum, benim tek kişilik bir gösterim var. Anlatıyorum, gülüyoruz, gülüyoruz.
Adı neydi gösterinin? Yani hem bir muhabbet hali.
Bir muhabbet hali. Muhabbet hali. Gösteride benim de anlatırken ağladığım kısımlar var. Çünkü hayatın o meğerse kısmını çok seviyorum. Evet, gülüyoruz ama sonra vay be diyoruz. Sinan Bengier hocamızın anlattığı bir hikaye vardı. Hızlıca anlatacağım. Yıllar önce 1970'li yıllarda Sinan Bengier doğuda bir yere bir yolculuk yapıyor. Kapısı böyle açılan otobüslerden bahsediyorum.
Hı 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 hı.
Mandallı <laughs> otobüsler falan.
Ya ya.
Çok yoksun kalmış bir bölge. Bir yerde mola veriyor otobüs ve Sinan Bengier'e öğrenci olduğunu anlıyorlar. Böyle hali vakti tertemiz bir çocuk.
Hı hı.
El üstünde tutuyorlar. Onu rahat etmesini sağlıyor diğer yolcular. Onu çok seviyorlar. Çünkü okuyan bir çocuk o. Bir ara affedersiniz bir tuvalet molası veriyor otobüs. Bir derme çatma bir tuvalet var. Sinan Bengier anlatıyor bunu. Herkes sıraya geçiyor. Sinan Bengier de kuyrukta. Önlerden bir adam koşa koşa gel oğlum gel diyor, öne geçsen diyor, bekleme diyor, gel diyor Sinan Bengier'e. Sinan Bengier ne olur diyor, gerek yok falan. Gel oğlum gel, biz hep giriyoruz diyor. <laughs> Hani tuvalete. Şimdi biz de güldük Sinan abi bunu anlatınca. Biz gülerken Sinan abi uzaklara doğru baktı ve dedi ki verebileceği başka bir hediye yoktu çünkü dedi. Yani o an çay parası olsa belki çay ısmarlayacaktı. Yemeği olsa yemeğini paylaşacaktı. O an elindeki en değerli şey tuvalet kuyruğuydu ve onu bana verdi dedi. İşte gülerken birden olayın bu tarafını da görmek çok hoşuma gidiyor buradan bakmak.
Şeyde umarım sözünü kesmedim.
Yo yo yo.
Hani az önce Bergson'dan bir alıntı yaptım. <clears throat> Ve bu anlattığın öykü ya da gülmeceye yüklediğin değerler bakımından benim de aklıma iki tane söz geliyor. Bir tanesi Mevlana'nın nasıl güldüğünüz kişiliğinizi, neye güldüğünüz karakterinizi anlatır.
Ya çok güzelmiş.
Yani böyle.
Çok güzelmiş.
Ama bunun yanında bir de Bertolt Brecht usulünde şöyle bir laf var ve bizim gibi ki biraz sonra ona değineceğim.
Bir ülkede komedi yoksa durum vahimdir. Ama bir ülkede her şey komedi ise durum daha da vahimdir.
<laughs> Çok doğru.
<laughs> Geçen gün Büyükşehir Belediyesi'nin işte Mizah Festivali'nde Semih Çelenk'le Eren Aysan'la işte Vecdi abinin, Vecdi Sayar'ın yönetiminde tiyatroda siyasi mizahı konuştuk. Orada Semih çok güzel bir şey söyledi. Yani bilmiyorum sen bu konuda nasıl yorum getireceksin ya da zorlanıyor musun ya da senin gülmece yaratma formüllerin neler? Ya diyor yani artık bu ülkede mizah yazmak çok zor çünkü hayat mizahı yendi.
Bayağı yendi.
Yani şimdi televizyonu açtığımızda gördüğümüz tipler, hadi bizim sanat camiasının ürettiklerini bir tarafa bırakıyorum. Onları da değerlendirirsin kuşkusuz. Gülmece anlayışımız ama hepsinden öte toplumsal bireysel algımız, siyasilerimizden futbolcularımıza, yani hayatı hepimize yansıyan o bir garip, absürt haller. Ya şimdi neyin mizahını nasıl yazacaksın? Yani Aristofanes 50 bin yıl, yani 25 bin yıl önce o komedileri yazmış, gelsin yazsın bakayım şimdi.
Hadi.
Yani sorum şu olacak bu kadar uzun şeyden, anlatımdan sonra. Sen nelere gülüyorsun? Bu bir. İkincisi, gülmeceyi nasıl yakalayıp üreterek seyirciye sunuyorsun?
Ya ben aslında hani Nazım Hikmet'in dediği gibi derya içre olup da deryayı bilmeyen balıktan da tuhafsın diyor ya Akrep Gibisin şiirinde.
Yani esin kaynakları neler?
Biraz da onun gibi yani içindeyken neye güldüğümü de tam tanımlayamıyorum. Öyle garip şeyler oluyor ki hayatta. En çok mesela annemin hareketlerini gülüyorum mesela. Yani şimdi bunu başka bir dile de çeviremezsin gibi geliyor. Örnek veriyorum. Geçenlerde işte bir devlet bankasından aradılar. Annemin telefonlarına ben bakıyorum bankadan aradıkları zaman. Şu oldu, bu oldu. İlla ki anneme hep soru soracaklarmış. Annem de geldi. Ne oldu çocuğum, ne oldu çocuğum? Ağzı küçücük oluyor soru sorarken böyle heh, hı diye bakıyor böyle böyle bakıyor.
Yani.
Dedim anneciğim dedim sana soru soracaklar. İşte anneme dediler ki işte Mürşide Hanım annenizin evlenmeden önceki soyadının ikinci ve beşinci harfini alabilir miyim diye falan diye böyle.
Ya bir de o vardı.
Anneme soruyor bu soruyu kurban. Kadın daha yeni Android telefonu eline almış. Annem böyle bir bana baktı, bir telefona baktı böyle. <laughs> Dedi Hayriye Eroğlu bak içinden seç al dedi. <laughs> Şimdi <laughs> bak içinden beni niye uğraştı?
Nasrettin Hoca'nın torunuyuz işte yani.
Şimdi, evet bana bu komik geliyor mesela buna çok gülüyorum mesela. Bunun gibi daha böyle bu topraklara ait hikayelerden çıkan o durum komedileri beni çok güldürüyor. Mesela o ısmarlama espriler beni güldürmüyor. Hani hazırlanmış paket şeklinde espriler. Kötü esprilere çok gülüyorum mesela o çirkin kötü espriler zaten zaman zaman birbirimizi buna maruz bırakıyoruz galiba.
Yani benim anlatamadığım fıkralara o yüzden o kadar çok gülüyorsun herhalde.
<laughs> Ya işte <laughs> Bunlara gülüyorum.
<laughs>
Biraz da böyle savunma mekanizması mıdır gülmek? Bazen öyle de diyorlar ya, işte bizi en çok güldürenler evinde en çok ağlayanlardır diye. Kalkıp böyle arabesk bir yere yaslanmak değil niyetim tabii de. Çok da ağlıyorum ben.
Ama gülmecenin var olan kötülükler ya da olumsuzluklar ve onların müsebbiplerinden, sorunlarından güzel bir intikam almak ve kendini eşitlemek konusunda verdiği olanaklar var, değil mi?
Yani evet, Henri Bergson da gülmek gülünç olana verilen en güzel cezadır diyor ya bir anlamda. Ve kalabalık bir eylemdir gülmek. Yolda yürürken ağlayan bir insan gördüğünüzde yanına yaklaşıp kardeşim neyin var diyesiniz geliyor. Ama hiçbir sebep yokken güle güle bir adam görürseniz mahalle değiştirin. Yani delirdiğinden şüphe edebilirsiniz.
Ya o yüzden ben mahalleye gelince etrafımda kimse kalmıyor.
Oysa ikisi de çok insani şeyler. Ya benim de öyle oluyor bazen.
<laughs>
Gerçekten durup durup hayal edip bir şeyleri gülüyorum. Örnek veriyorum işte bakkaldan ekmek alırken yanıma ninja geliyor mesela.
Hmm.
Ben kurmaya başlıyorum. Bakkalda gülmeye başlıyorum. Ninja yoğurt alıyor falan. Yani böyle şeyler <laughs> geliyor aklıma.
Peki izinden yürüdüğün ya da esinlendiğin ya da ders almaya çalıştığın eski yeni ustalar var mı?
Var.
Ya biz çünkü gülmecesi çok zengin bir kültürden geliyoruz. Çünkü bir adı da, özür dilerim, bir adı da büyük mezarlık olan Anadolu'muz, işte demin söylediğimiz o direnme, isyan, itiraz ve kendini eşitleme çabasını gülmeceyle çözmüş. O yüzden bize çok zengin bir gülmece şeyi vardır, damarı vardır. Sen kimlerden esinleniyorsun? Kimler sana yol gösteriyor?
Şimdi baktığımda aslında en güldüğüm yazar tuhaf gelebilir Reşat Nuri Güntekin.
Hı hı.
Ben Reşat Nuri Güntekin okurken çok gülüyorum. Çok başka bir mizahı var. Hüseyin Rahmi Gürpınar çok güldürüyor beni. Çok eğlenceli ama en çok Reşat Nuri Güntekin'in kitaplarında çok gülüyorum. Konuşma, hani seslendirme ile ilgili konularda mesela şey gibi düşünün. Hani arka planda o çalsın da o senin ruhunu doyurur yani bir şey olur. Boya kokusu gibidir ya bazı şeyler. Farkına varmazsın ama yavaş yavaş kanser eder. Tam tersi olanlar da var işte. Arka planda bir Rüştü Ünsal, şey Rüştü Ünsal dedim polis okuluna gitti. Rüştü Asyalı'nın sesi işte buyur yani. <laughs> Rüştü Asyalı'nın sesini duymak beni çok mutlu ediyor mesela. Rüştü Asyalı'nın tonlamalarını duymak, vurgulamalarını duymak beni çok mutlu ediyor. Örnek aldığım insana gelince sahneden bahsediyorum. Cem Yılmaz. Bütün röportajlarını dinledim. Defalarca dinledim, hala dinliyorum. Kimilerini indirdim, yolculuklarımda, yürüyüşlerimde dinliyorum. Çok önemsiyorum Cem Yılmaz'ın söylediklerini. Bana göre bu çağın değerli beyinlerinden biri, fikirlerinden biri bir fikirdir Cem Yılmaz bana göre.
Çok ders almışımdır anlattıklarından. Sadece mizah üzerine değil, adamın hayat görüşü, verdiği mesaj benim çok hoşuma gider çoğu. Mesela onu çok örnek alıyorum kendime. Tabii bunun yanında çok örnek aldığım insanlar var. Zaten naçizane bir alkış sesi duyduğumda, bir övgüye mazhar olduğumda hep örneklerimi doğru yerlerden aldığım için şükrediyorum hayata.
Aa, teşekkür ederim. Sağ olasın.
Evet, size sağ olun.
Şimdi son dönemde biraz konserve. Ya bu son dönem değil, hep böyledir. Eğer sen kendi kültürünü, o hani sözünü ettiğimiz bu mizah damarını, şiir damarını, ne bileyim işte düşünce damarını terk edersen doğa boşluğu kabul etmiyor, kültür de bu. İşte o zaman da emperyalizm, kültür emperyalizmi senin şeyinde. Bu mekanik gülme diyorum ben ona. Yani daha doğrusu şöyle özetleyeyim. Son dönemde kendi adıma bilmiyorum ne düşünüyorsun? Bana çiğ, yapay, az önce söylediğim gibi kurmaca, zorlama, işte sözcük oyunlarına dayanan, sözcük oyunlarına dayanan diyorsan Cancel'e git. Ne elin Amerika'sına, Fransız'ına, İngiliz'ine gidiyorsun.
Evet.
Ama bunun bir nedenini ben genelde sanatta, kültürde ya da yaşamımızda ve özelde mizahta bizim mizahçılarımız galiba fazla dolmuş otobüse binmeyi bıraktılar. Vapura binmiyorlar. Pazar yerlerinde dolaşmıyorlar. Ne düşünüyorsun ve mizahın, gülmecenin ve tabii bunu Yüksel Ünal'ı da koyarak geleceğe yönelik perspektifinle bundan sonra neler yapacaksın? Biraz geniş sordum ama.
Beni çok etkileyen bir sohbetti. İsim vermemiz doğru olur mu? Ama burada yok, bir beis yok, kötü bir şeyden bahsetmiyor.
Elbette, elbette.
Beyazıt Öztürk'le bir gün sohbet ediyoruz yıllar önce. İşte neden bir yazara ihtiyaç duyduğunu, bir mizah yazarına ihtiyaç duyduğunu programda bunu sordum. Yani gayet espriler yapabilen bir insansın. Neden böyle bir şey? Dedi ki radyodayken hayatın içindeydim, dolmuştaydım, otobüsteydim, kahveye gidip oturuyordum, kafeteryada arkadaşlarım. Şimdi televizyona çıktım ve çok ünlü oldum. Artık herkes tanıdığı için her yerde olamıyorum. İşte ben bu sabah örnek veriyorum işte falanca yazarla falanca otelin lobisinde sohbet ettik. Öğleden sonra bir filmin tanıtımı vardı, galaya gittim. Ajda Pekkan'la yan yana oturduk. Akşam da programa geldim. Ben şimdi ne anlatayım? Anlatacak hiçbir hikayem yok diyor adam.
Aslında çok hikaye çıkardı neyse.
Evet. Gıybete girer diye anlatmayayım. <laughs> Dedikoduya girer diye anlatmayayım. Hayatın içinde olmak çok güzel bu anlamda. Yani oralardan beslenmek. Fakat günümüzde artık mesela anneme soruyorum ne zaman doğdun anne diyorum. Bağ bozumunda diyor. Şimdi bağ bozumunda doğan bir anne, doğan bir annenin çocuğu olarak bugün ben 59 saniyede o videoyu bitirmek zorundayım. Çünkü o sosyal medya platformu 60 saniyelik videoyu kabul etmiyor. Yani bağ bozumundan 59 saniyeye geldik. Artık o saniyenin bir önemi var. Ve biz de kabul edelim bir dakikalık o videoyu hala ileri sarma gayretindeyiz. Hadi abi, hadi abi, hadi sonuca gel abi gibi.
Benim şu an savaşım bu zamana ayak uydurmak değil. Durdurmaya çalışıyorum. Hayır, 59 saniye değil, 59 dakika dinleyeceksin beni. Yani bunun savaşını vermeye çalışıyorum. Durdurmaya çalışıyorum aslında. Benim derdim bu. O yüzden bir dur. Bir dur, bir dinle. Eşime, dostuma, arkadaşlarıma hepsine onu göstermeye çalışıyorum. Basit bir örnek. Çok konuyla ilgili mi bilmiyorum da. Oğluma dikkat eksikliği teşhisi koydular ki bilirsiniz modadır. Çocuklara zaman zaman bazı teşhisler konulur. Bunlardan biri de çocuğunuzda dikkat eksikliği var. Bunu söylediklerinde annesine de öğretmenlerine de dedim ki <laughs> valla oyun oynuyoruz, hiç dikkati dağılmıyor çocuğun. Yani dikkatini çekemiyorsunuzdur, problem sizde. Çocuğun dikkatini dağıtmayın dedim yani. Hani bütün mesele bu. Deneme sınavına girmiş dershanede. Nasıl geçti oğlum sınavın diye sordum. Pencere kenarında oturuyormuş. İki tane güvercin konmuş şeye, kumru mu güvercin bilmiyorum hatta onun tarifine göre pencereye konmuş. Camın hemen arkasında böyle. Bir arada da onlar dikkatimi dağıttı baba dedi. Onun dışında dedi iyi geçti sınav dedi. Dedim oğlum bu hayatta pencerene gelmiş iki tane kuşu göremeyecek kadar hiçbir şeye dikkatini verme. O dikkat bir işe yaramaz çünkü. O kuşları gör.
Ama çocuklarımızın dikkati öyle dağılsın.
İşte ben onu göstermeye çalışıyorum. Evet, evet, evet böyle dans.
Şimdi Yüksel'cim mutlaka konuşacağımız, edeceğimiz çok şey var ama hem bir format diyorlar ya ondan sonra hem de ben sana ama bir söz almak istiyorum.
İşte yani.
Önümüzdeki yılda zaman zaman seninle oturup eğer sence de uygun düşerse şöyle ayda bir kere hayat ve o ay bize ne tortular bıraktı. Biraz kulak çınlatalım, biraz şey yapalım.
Evet. Evet ya bu ay mesela şöyle bir hikaye duydum diyeyim anlatayım mesela onu anlatalım geçelim falan.
Çünkü ya çok sevinirim yani eğer gelirsen ve İzmir'e dair televizyonda da seni daimi konuk olarak almaktan onur duyarım.
Ya ben de onur duyarım. Çok teşekkür ederim hocam.
Ben bir iki sözle özetleyeceğim, derdimi anlatmaya, özetlemeye çalışacağım. Son sözle de, Yüksel'in sözüyle de kapatacağız. Uzun uzun söz etmeye gerek yok. 2023'e artık sayılı günler kaldı. Klasik kutlama yapmayacağım. Sadece şunu söyleyeceğim. İzmir'e dair'in seyircileri beni çok iyi anlayacaktır. Geçtiğimiz yıl aynı bizim gibiydi. Gelecek yılda aynı bizim gibi olacak. Yılınıza, kendinize, aklınıza iyi bakın. Son söz Yüksel'de.
Ne diyeyim? <laughs> En sevdiğim elvedalar görüşmek üzere olanlardır. Yani o yüzden görüşmek üzere elveda.
Hoşça kalın, görüşeceğiz.
Görüşürüz.